Önemli bir konuğumuz var. Gülnaz Çalıkoğlu. Bir kitap yazdı, Anahtar Elimizde. Onun bugün lansmanı var. Biz de onun görüşlerini almaya çalışacağız. Merhabalar Gülnaz Hanım.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkürler. İstanbul'da olmak herhalde bir başka olsa gerekti. İstanbul'un vatan özlemi mutlaka var. Yurt dışına gidip geliyorsun sen de.
Evet, tabii ki sıkça gidip geldiğim için tabii ki özlemi ayrı zaten. O ayrı bir boyut. Ama onun dışında tabii memleketimiz bambaşka.
Evet. Bu arada anahtar elimizde. Seyircilerimize de gösterelim bu kitabı. Evet. Gayet kapağı da güzel olmuş. İçeriği de çok güzel. Biraz kısaca okuma imkanım oldu. Neler bahsedecek, neler söyleyeceksiniz? Kitabın içeriğinden biraz bahsedelim. İnsanlar okuduklarında neler bulacaklar? Kendilerinden bir şeyler bulabilecekler mi?
Öncelikle teşekkür ederim. Tabii ki yolu açık olsun diyoruz. O niyetle çıkardık zaten. Benim amacım yani bu kitapta daha